Arkası yarın.
Kaçamak beşinci Bölüm. Yapım Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Jean-Jacques Brisier Lasalgö. Uygulayan Talha Güler. Kayıt Halil Karabacak. Montaj Didem Türkmen. François bir gece daveti dönüşünde ormanlık bir alandan geçerken kocasına ait arabanın içinden yarı çıplak bir adamın dışarıya atıldığını görür. Eve getirilen adam ayılınca bir kürk deposunun bekçiliğini yaptığı sırada soyulduğunu söyler. François, kocasının çalıştığı iş yerine telefon edince Sylvia adlı bir kadının yanında olduğunu söyleyerek adresini verirler. François soygunu kocasının yaptığını sanmaktadır. François ertesi günü birlikte olduğu ve onu soyguna alıştırdığını zannettiği Sylvia'ya kocasını rahat bırakması için beş milyon frank teklif eder. O da kabul eder ve parayı alır. Ama çetebaşı Tony paranın yarısını isteyince Sylvia vermemek için François'ın evine kaçar ve soygunu kendilerinin yaptığını, kocası Jerome'un hiçbir suçu olmadığını anlatır. François genç kızı evinde saklar ama bu defa da eve polis müfettişi gelir.
Madam, Monsieur, kendimi tanıtayım. Ben Deniz Polis Müfettişi Pozi.
Aa, memnun oldum müfettiş bey. Bu mösyö kocam Jerome. Bu mösyö de Doktor Bernard dostumuzdur.
Memnun oldum. Sizleri tanımak benim için büyük şeref.
Evet. E, sizi buraya hangi rüzgar attı müfettiş?
Önemli bir şey değil Monsieur. Ufak bir soruşturma için geldim.
Aa, yoksa apartmanımızda bir facia falan mı oldu?
Bir facia söz konusu ama apartmanınızda değil. Başka bir yerde oldu madam. Silahlı bir soygun yapıldı.
E, silahlı bir soygun mu?
Evet Monsieur. Ama niçin birdenbire renginiz değişti?
Yo, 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 size öyle gelmiş olacak.
Aa, bugün bir kırıklık var kocamın üzerinde. Siz geldiğinizde biz de onu yatağa yatırıyorduk. Öyle değil mi doktor?
<clears throat> Evet, evet öyle. Dostum Jerome, siz yatsanız iyi olacak.
E, ama ben yani...
Bir saniye Monsieur.
Sizinle teke tek kalmamızı mı istersiniz, yoksa eşiniz madam ve Monsieur Doktor'un yanında mı konuşmamı tercih ederdiniz?
Benimle mi? Yani benimle, benimle, benimle mi ne konuşacaksınız müfettiş?
İfadenizi alacağım.
İfademi mi? <laughs> Nasıl isterseniz. Ne soracaksanız sorun.
O halde beni dinleyin Monsieur. Adınız Jerome Dormey değil mi?
Evet, öyle müfettiş.
Güzel. Bir de özel bir arabanız var ve plakası da yedi bin iki yüz seksen dört C M yetmiş beş mi?
Evet.
Monsieur, bu ayın on yedisine on sekizine bağlayan gece Grand North Kürk Deposu'nun soygunuyla ilgili soruşturmayı yapmakla görevlendirilmiş bulunmaktayım.
Hayırlı uğurlu olsun müfettiş.
Ciddi olalım Monsieur. Zira bu işin içinde siz de varsınız.
Çıldırmışsınız siz. Ne yani? Ben bir soyguncu muyum?
Jerome, sakin ol kocacığım.
Eşiniz madam doğru söylüyor. Heyecan size yaramaz Monsieur Jerome.
Evet Monsieur Jerome. Soygun Sırtlan Tony denilen sabıkalı biri tarafından düzenlenmiş. Dün öğleden sonra suçlulardan birini tutukladık.
Bakın buna sevindim işte müfettiş.
Kendisi ricamızı kırmadı ve suçunu kabullenerek her şeyi anlattı.
Eh, madem soyguncu her şeyi anlattı, benim bu işte hiçbir ilgim olmadığını da söylemiştir size.
Öyle ya, herhalde suçlu kocamın adını vermedi, öyle değil mi?
Monsieur Jerome, on yedi sabahı Batignolles sokağı yüz kırk yedi numarada oturan Sylvia Mavu adında genç ve güzel bir kadın Madeleine Bulvarı'nda size yanaştı, öyle değil mi?
Hayır, kimse bana yanaşmadı. E, arabamın yani o, o şey genç kadına yani çarptım gibi, yani ama çarptım bile yani olmadı. Gıkı bile çıkmadı. Özür dilemek için arabadan indim. E, sonra da kendisiyle tanışmak şerefine eriştim.
Ve o arada aynı akşam için sizi evine yemeğe çağırdı. Ve bunu kabul ettirmek için de fazla direnmedi değil mi?
E, şey yani ben... E...
Jerome, demek hiç direnmeden o kadının evine yemeğe gittin ha?
Evet ama karıcığım, Matmazel Sylvia'nın evine vücudunda herhangi bir kırık çıkık olup olmadığını anlamak için gitmiştim.
O dediğin kırık çıkık kontrolünü istakoz ve istiridye yiyerek mi yaptın ha?
Rica ederim madam. Ben zaten ifadesini alıyorum kocanızın. Eğer unuttuğum bir şey olursa benden sonra bir ifade de siz alırsınız. Evet monsieur. Sözün kısası o akşam sizi evine yemeğe davet eden Matmazel Sylvia'yı soyguna iştirakten arıyoruz.
Evet ama müfettiş bey, bunun bizimle bir ilgisi yok ki.
Teslim olması can güvenliği bakımından menfaati icabıdır. Zira henüz ele geçiremediğimiz sırtlan Tony ve adamlarının eline düşerse o anda temizlerler. Niyetimiz genç kızı korumaktır.
Zavallı kız, ne feci bir olay. Buna engel olun müfettiş bey.
Siz karışmayın doktor.
Monsieur Jerome, bu hafif otomobil kazasının gece sizi evine çekmek ve bir yandan da sizinle tanışmak için Matmazel Sylvia tarafından çevrilmiş bir dolap olduğunu biliyor muydunuz?
Şey, doğrusu bunu önceleri hiç düşünmemiştim. Matmazel Sylvia çok tatlı ve yani çok cici bir bayan olduğu için... Yani demek istiyorum ki... Ben ne diyordum?
Müfettiş ve doktor gittikten sonra ne dediğini sorarım ben sana.
Matmazel Sylvia'nın görevi sizin arabanızı evinin önüne çekmek ve o arabanın kürk soygununda kullanılmasını sağlamaktı.
Ve bu işi de kocamın saflığından istifade ederek kolayca yaptılar.
Bu gerçeği kabul edin Monsieur Jerome. Allah'tan suçlu her şeyi itiraf etti de olay açıklığa kavuştu.
İyi ama niçin ile de benim arabam? Paris'in sokakları araba doluyken niye benim arabamı seçtiler yani bu adamlar?
Çünkü o kürk firmasında çalışan muhasebecinin arabası da aynı model olduğu için. Ayrıca siz arabanızın çalındığını o gece çapkınlık yaptığınız için polise bildiremeyeceğinizden.
Hı? Şey, bakın müfettiş, yemin ederim ki o gece arabamın içinde ben değildim.
Bunu biz de biliyoruz Monsieur Jerome.
Hı? E, o halde beni neyle suçlamak istiyorsunuz sorabilir miyim?
Buraya size küçük bir ders vermek için geldim Monsieur. Sanırım bu küçük çapkınlığı evliliğiniz boyunca ilk kez yaptınız değil mi?
Evet tabii. <laughs> Yani yani ne çapkınlığı canım. Ben sadece o, o cici matmazelin kırık çıkıklarıyla ilgilenmek istemiştim, o kadar.
Bunu yalnız kaldığımız zaman tartışacağız Jerome.
Eğer arabanızın çalındığını anında bize söyleseydiniz, daha ilk anlarda suçluların yakalanmasını da sağlamış olurdunuz Monsieur.
Evet ama ben arabamın ödünç alındığını sanmıştım. <laughs>
Hadi canım, herkesi kendiniz kadar alık sanmayın Monsieur.
Hı?
Eğer arabanızın çalındığını polise bildirseydiniz, o adreste ne işiniz olduğunu da açıklamak zorunda kalacaktınız. E tabi bu arada eşiniz madam da size o cici matmazelin evinde ne yaptığınızı soracaktı.
Kırık çıkık arıyordun değil mi sevgilim?
Şey ben yani oradaki...
Beni bağışlayın Monsieur ama karınızın önünde konuşmamı siz istemiştiniz. Bunda benim hiçbir suçum yok. Evet Monsieur, şimdi cevap verin bana. Arabanızın çalınmasını polise bildirmemekle soruşturmanın yürümesini engellediniz. Bunu o cici matmazel mi istedi sizden?
Hayır asla. O ağzını açıp da bir tek kelime bile söylemedi. Kızın bunda hiçbir suçu yok yani.
Jerome, belki müfettiş beyin soruşturmasını engelledin ama bakalım herkes gittikten sonra benim yapacağım soruşturmayı nasıl engelleyeceksin çok merak ediyorum.
Evet Monsieur Jerome Dormey, işte olay bu. Dilerim bundan böyle eşinize ve evinize bağlı kalırsınız da yüzünüze gözünüze bulaştıracağınız heyecan verici geçici bir maceraya bir daha atılmazsınız.
Bakın biraz önce de söylediğim gibi ben çapkınlık falan yapmaya gitmedim. O cici matmazelin kırık çıkık işlerine bakacak.
Yeter Jerome! Eğer bu şekilde inkara devam edecek olursan sanırım gerçek bir kırık çıkıkçının bu gece bizim evimize gelmesi gerekecek.
Hı?
Şey, soruşturma sonuçlandı mı müfettiş? Yani artık her şey açıklığa kavuştu değil mi?
Önemli bir bölümü bitti doktor. Ancak henüz çözemediğimiz bir mesele daha var. Aslında bizim için çok önemli olmasa da çok merak ediyorum.
Nedir?
Soruşturma neticesinde yakaladığımız o gangsterin verdiği ifadeye göre gece bekçisi Hop soyguncular tarafından bayıltılarak çıplak bir vaziyette arabanızın içinde ormana atılmış. Bekçinin elbiselerini sonradan ağaçların altında bulduk. Ancak aynı gece bekçisi Hop baygın olarak bulduğumuzda tepeden tırnağa giyinikti.
Aman tanrım, yani olur şey değil.
Aa, ne enteresan değil mi? <laughs>
Bekçinin üzerinde yüzde yüz kaşmir bir süeter vardı.
Etiketi de koparılmıştı. Süeterin sağ dirseğinde ise onarılmamış bir delik vardı.
Bir dakika, bir dakika. Sağ dirseği delik, kaşmir bir süveter mi dediniz?
E, Soruşturmanız bittiyse gidebilirsiniz müfettiş. E, Zira çok işimiz var.
Bir dakika Frances, müfettiş, kaşmir ve sağ dirseği delik bir süveter dediniz değil mi? Bak, bak sen şu işe ya, bak, bak. E, müfettiş, başka ne giysiler vardı o bekçinin üzerinde?
Jerome hayatım, belki müfettiş beyin işi vardır. Buradan sonra başka bir yere daha uğrayıp orada da ifade alacaktır, değil mi?
Dahası da var efendim. Altında spor bir pantolon vardı. Koyu mavi ve oldukça eski bir şeydi. Belirli işareti sol dizinde örülmemiş bir yırtık ve yamalı bir cep.
Vay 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 vay. Demek pantolonun dizi yırtık ve koyu mavi ha. Vay vay vay. Devam edin efendim, devam edin. Vay vay vay.
Demek gidiyorsunuz öyle mi müfettiş? Sizi kapıya kadar geçireyim. Yine bekleriz.
Zahmet olacak madam. Monsieur Jerome, eğer sizi üzdüysem bağışlayın lütfen.
E, ne demek efendim, ne demek? Vay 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 vay. E, beni fazlasıyla memnun ettiniz. Frances hayatım, sanırım müfettişten sonra Doktor Monsieur de gitmek isteyecek. Ve ikimiz baş başa birbirimizin ifadesini alacağız.
Bu taraftan buyurun müfettiş.
Evet, müfettiş gitti. Nasılsın bakalım Frances? Şu yün kaşmir süveter ve dizi yırtık koyu mavi pantolondan sonra kendini nasıl hissediyorsun karıcığım?
Ah, temize çıktığına çok sevindim Jerome.
Açıklama yapmanı bekliyorum Frances.
Ah, neyi açıklamamı istiyorsun?
Süveter ve pantolon meselesini, pantolon anlamamazlıktan gelme.
Ah, inkar edecek değilim. O eskileri ben verdim gece bekçisine.
Sen mi? İyi ama neden?
Seni kurtarmak için.
Nasıl? Beni kurtarmak için mi? Hiçbir şey anlamıyorum söylediklerinden.
Anlatayım. Bernard, yani Monsieur Bernard o gece arabasıyla beni orman yolundan evime getirirken önümüzde giden arabadan yarı çıplak bir adamın yere atıldığını gördük.
Atılsın, sana ne?
Bana ne mi? Bekçinin atıldığı araba senindi sevgili kocacığım. Bunu fark edince arabadan dışarı yarı çıplak atılan adamı polislere bir şey anlatmaması için mecburen arabaya alıp eve getirmek zorunda kaldım.
İyi ama ben evime geldiğimde bana çıplak bir adam gösterdiğini hatırlamıyorum.
Senin arabanın plakasını hatırlamayınca onu tekrar uyutup ormanda bulduğumuz yere götürdük.
Benim eskilerimi giydikten sonra mı? Giydirdikten sonra yani.
Hı hı.
E, bari bekçi sana teşekkür etti mi bu donanım için?
Hayır, zira senin eskilerini giydiğinin farkında değildi. Tekrar bayılmıştı.
Yoksa sen... Yani sen mi bayılttın yoksa adamı?
Evet, senin uyku hapların sayesinde hemencecik mışıl mışıl uyudu.
Neyse. Madem benim iyiliğim için yaptın, teşekkür ederim Frances. E, dur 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 dur. Şimdi aklıma geldi. E, o bekçiyi bulduğunuz yer ormanın ıssız ve bol ağaçlı bir yeri değil mi?
Evet, ne var bunda?
E, bir de ne var diye soruyorsun. Modern Caddesi'nden Versailles Avenue'ye yol Longchamp'ın en fazla iki kilometre ötesinden geçtiği halde külüstür bir arabayla karanlık orman köşelerinde ne halt karıştırdığınızı söyler misiniz? Hava kapalı mıydı yoksa?
E, yo, hayır, bilakis aksine öyle güzel bir mehtap vardı ki mehtabı seyretmek için orman yolundan gidelim demiştik.
Frances! Kimi kandırıyorsun sen?
Mehtabı seyretmek için göl kenarına gidilir. Ama sık ağaçlı ormana gidilmez.
Ne demek istiyorsun sen? Kendi suçunu unutturmak için benim çirkin şeyler yaptığımı mı söylemek istiyorsun?
E, hiç alakası yok.
Sen o sıralarda istakoz ve istiridye karışımıyla kırık çıkıkçılık oynuyordun. Unuttuğumu sanma.
Ben gerçekten de o sırada kırık çık.
Kes! Ne kadar romantik olduğumu bilirsin. Doktor Bernard'a orman yoluna sapmasını ben söyledim. Çünkü orman yaşantısı düşlerime giren bir olaydır. Ve doktorun elinin elime değmediğine yemin ederim.
Monsieur, harika bir eşiniz var. Yani söyledikleri de ne yazık ki doğru.
Siz karışmayın bu işe monsieur. Kırık çıkık işlerim sizi ilgilendirmez.
Ne demek karışmayın ya? Ne demek beni ilgilendirmez? Yani ne demek ne demek? Monsieur, ben sizin yüzünüzden üç gündür ne çektiğimi bir ben bilirim, bir de eşiniz madam bilir. Sizi o çeteden kurtarmak için cebimde silah, gangsterlerle mücadeleye bile hazırlandım. Şimdi de siz bu işe karışmayın diyorsunuz.
Bakın monsieur, ben çocuk değilim. Ve ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. Ne çetesi, ne beni kurtarması. Bunlar karımla sizin düşünceleriniz. <laughs> Ben basit bir kırık çıkıkla, yani çıkık kırıkla uğraşırken siz benim soygun yaptığımı sandıysanız orası sizin bileceğiniz bir iştir.
Merhaba. Ah, siz...
Ah, bu kadar da fazla ama. Hem de çok fazla. Ne işi var Matmazel Sylvia'nın burada, söyler misiniz?
Bonjour monsieur, nasılsınız?
Matmazel Sylvia'ya bonjour dememe izin verir misin karıcığım?
Elbette. Durum aydınlandığına göre Sylvia benim arkadaşım oldu artık.
Yok canım, bilmiyordum. Bonjour Matmazel.
Sylvia gel hayatım, odama gidelim de sana biraz çeki düzen verelim.
Çok iyisiniz madam. Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Biliyor musunuz azizim? Bu Matmazel Sylvia çok güzel ve aslında çok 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 iyi bir kız.
Evet öyle.
Evet.
Beni de iyi kandırdı doğrusu.
Evet ama iş bildiğiniz gibi değil. Matmazel Sylvia istemeden bu işe bulaşmış. Anlayacağınız o sırtlan Tony denilen adamın tehdidi altında olduğu için bu soygun işine karışmış.
Yalnız o mu? Hepimiz bulaştık bu işe.
Doğrusu eşiniz sizi deli gibi seviyor Monsieur Jerome. Sizi o kızdan kurtarmak için Sylvia'ya tam beş milyon frank verdi.
Ne? Beş milyon frank mı? Ne zaman? Nerede verdiniz?
Dün onun evinde verdim. Unuttunuz mu? Hani sizi çetebaşı sanıp içi para dolu bir çanta bırakmıştım ya kıza verilmek üzere.
Evet evet, şimdi hatırladım. Demek onlar benim parammış, öyle mi?
Gel canım. Nasıl? Elbiselerim yakışmış mı Sylvia'ya?
Dehşet bir şey oldu. Matmazel, çok güzelsiniz.
İltifat ediyorsunuz monsieur.
Aa, size söylemeyi unuttum. Sylvia kendisine verdiğimiz beş milyon frankı geri getirdi.
Geri mi getirdi?
Sen karışma. Bernard, buyurun alın bana verdiğiniz parayı.
Ama yani ne gereği vardı Francis? Bir...
Ee, birbirinize madam ve monsieur diye hitap edin bari lütfen yani.
Evet, şimdi hepiniz beni iyi dinleyin. Bernard, sanırım siz yarın gidiyordunuz. Avustralya'ydı değil mi?
Evet madam.
Ah.
Ee, sizi bilmem ama Sylvia'ya bir teklif yaptım ve seve seve kabul etti. Eğer siz de kabul ederseniz söyleyeceğim teklifimi.
Ee, ne teklifiymiş bu?
Sylvia'yı Avustralya'ya götürmenizi teklif edeceğim size. Kendisiyle görüştüm ve sizinle birlikte hemşire olarak gelmeye hazır. Öyle değil mi Sylvia?
Evet öyle.
Monsieur Bernard, kulağınızı bana yaklaştırır mısınız?
Aa, tabii madam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne, ne öyle fısır fısır ne konuşuyorsunuz ha?
Jerome, Allah aşkına her şeye burnunu sokma da uslu uslu otur. Dinle bizi. Hem unuttum da sanma. Bunlar gitsin, konuşacağız seninle.
Ama Frances.
Bernard, Sylvia sizden hoşlanmış. Çok yakışıklı, ciddi bir insan diyor. Ayrıca en büyük ideali de bir doktorla çalışmakmış.
Ay, siz nasıl isterseniz madam.
Ayrıca Sırtlan Tony denilen adam hala yakalanmadığına göre ve kızın da hayatı her an için tehlikede sayıldığına göre onun buradan uzaklaşmasında yarar var.
Haklısınız madam. Sylvia çok cici ve tatlı bir matmazel. Benimle gelmesinden onur duyacağım.
Evet, oldu bu iş.
Söylesenize hangi iş oldu?
Sen karışma. Doktor, Sylvia, daha ne duruyorsunuz? Yarın yola çıkacağınıza göre bir an evvel hazırlık yapmaya başlamalısınız.
Haklısınız Frances.
E, biz gitsek iyi olacak. Buyurun.
Ya yolculuk nereye söylesenize.
E, madam bana yaptığınız iyilikler için size teşekkür ederim. Bilmiyorum bu iyiliklerinizi nasıl ödeyeceğim.
Hadi canım, büyütmeyin bu kadar.
Ne olur bana da söyleyin. Ne iyiliği? Kim kime iyilik etmiş, kim kime?
Sen karışma. Unuttum da sanma ha.
Madam, elinizi öpmeme izin verin. Bütün Paris'te sizin kadar kocasını seven fedakar bir eş ve insanlar için çırpınan, onlara iyilik yapmak isteyen bir kadın zor bulunur.
Siz de çok cesur, gözü pek ve centilmen bir insansınız doktor.
Hop hop hop. Ne oluyoruz bakalım? Ha?
Kapa çeneni. Unutmadım, aklımda. Hele şunlar bir gitsin.
İyi akşamlar Frances.
İyi akşamlar madam. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Size Avustralya'dan yazacağım Frances.
<laughs> Mutlu olursunuz inşallah. İşte gittiler.
Evet gittiler. Gittikleri de iyi oldu. Memnun oldum doğrusu.
Ve ikimiz baş başa yapayalnız kaldık kocacığım.
Evet ne güzel değil mi?
Unuttum sandın değil mi? Şimdi cevap ver bakalım bana. Şu kırık çıkık numarasını iyice bir anlat.
E, bak Frances, inan bana. Mehtap ha mehtap! Ormanda ağaçlardan gökyüzünü bile görünmediği bir gecede mehtap, mehtap, mehtap seyretmek.
Saçmalama. Yavuz hırsız ev sahibini bastırır misali kabahatini örtbas etme. Ben o gece sadece romantikleşmek istedim ve bu yüzden ormana gittim. Eğer aksini düşünseydim seni çetenin elinden kurtarmak için para ödeyip bu pis işe karışmazdım bile.
Ha. Ha, haklısın karıcığım, bağışla beni. Bir an için aklıma başka şeyler gelmişti de.
Ama sen o kırık çıkık...
Hı.
Jerome, ne olur doğru söyle.
Çıkık kırık.
Gerçekten de Silvia'nın evine kırık çıkık olup olmadığını anlamak için mi gittin?
Yani şey, doğrusunu istersen kırık çıkık için çık çıkık için gitmedim de yani hayatım, ama yemin ederim ki sana ihanet etmedim. Yani kırık çıkığa da bakmadım. Bir an için tatlı bir heyecan duydum sadece. Sanki kendimi yirmi yıl geriye götürmüştüm. Ufak bir kaçamak, tatlı bir çılgınlık. Yani öyle bir şey. Ne olur sanki diye de düşünmüştüm o arada. Ama inan sevgilim, Silvia ile aramda hiçbir şey geçmedi maalesef. Çünkü onunla beraberken aklımda hep sen vardın. Ben senden başkasını hiç sevemedim Frances, sen varsın sen, hep sen.
Ah Jerome, Jerome.
Eh, aramızda barış mukavelesini imzaladığımıza göre artık yemek yiyebiliriz değil mi? E, ne var bu akşam yemekte? Hı?
İstakoz ve istiridye.
Hı?
Yalnız kırıksız ve çıkıksız.
<laughs> Kırık çıkıksız.
Kaçamak adlı oyunumuzun beşinci ve son bölümünü dinlediniz. Bir başka oyunda buluşmak üzere, hoşça kalın.